Play me slow. I push up on this funk and give me miracles. Make you know how we love to ride is something we control. And all night long we rock to this, screaming I testify this love.
And now, lining up for Fenerbahce, number 12, Thibaut Courtois.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Number 3, Matthijs de Ligt.
Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Evet, başlıyoruz. Fenerbahçe Kasımpaşa'ya karşı. Yusuf İnci. Hajradinovic. Yasin Özcan. İleri doğru ve topu kaptırdı. Güzel okudu. Hajradinovic. Taça çıkıyor. Kamara. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ve top dışarıda. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Neymar. Yasin Özcan müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Ve müdahale geldi. Taylan Aydın.
Kasımpaşa geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
David. Dembele. Sağdan inanılmaz bir akın. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ben Unes. Yusuf İnci. Musiala. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Taylan Aydın uzaklaştırmayı deniyor. Hajradinovic. Taylan Aydın. Hajradinovic. Güzel bindirdi. Geride kalabalıklar. Karşı koyabileceklerdir. Neymar. Dembele. Harika performans. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0. İlerlemenin yolunu buldu. Foul. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Taylan Aydın. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
So it's been even so far.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Which way will things go in the second half? Ours, of course.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Fenerbahçe bugün devre arasını zor getirdi. Topla oynama ve şut istatistiklerinde büyük açık veren takımın ikinci yarıda daha ciddi bir oyun sergilemesi gerekiyor. Cesaretini kaybeden her şeyi kaybeder.
Foul. Kıran kırana enfes bir mücadele. Dembele. David. Neymar. David. Dembele. David. Neymar. Hajradinovic. Maçın hareketlenmesini beklemiyoruz desek yalan olur. Skor 0-0. Ve top kaleciye dönüyor. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Yusuf İnci. Yasin Özcan.
The attendance for this match was 71,898.
İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Neymar. Konuşacak fazla pozisyon olmadı. İki takımın savunması da geçit vermiyor.
Evet, skor da bu durumu kanıtlar nitelikte. İki takımın da kaleye isabetli şut sayısı düşük. Bu maçı canlandıracak bir şey olması iyi olurdu.
Yasin Özcan. Hajradinovic. Güzel okudu. Dembele. Musiala. Neymar. Yasin Özcan. Taylan Aydın. Taç atışı gelecek.
Substitutions taking place.
Aytaç Kara. Can Keles. Tam koşu yoluna attı.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Güzel bindirdi. David. Can Keles.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Tehlike yaratabilir. Aytaç Kara. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Başladığı gibi bitti. İki takım da denedi ama gole ulaşamadı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
En olası sonuç buydu ama iki takımın taraftarlarının da istediği skor bu olmasa da oldukça enteresan ve çeşitli pozisyonlara sahip bir maç izledik.
So there it is, everyone. It's finished all square.
Yorumcu arkadaşım Müjdat.
Baby, how did I find you? Hey, I know you're a golden child, you're a million miles better. Hey, I'm sure I'm in love with you, and nothing feels better. Lately, I've been my.